Oyun Menajeri kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videomuz ile karşınızdayım. Bugün oyuncu rollerini anlattığımız videomuzda Dinamo rolü ile karşınızdayım. Dinamo rolü güzel bir rol. Sanılanın aksine biraz daha farklı bir rol. Okuduğumuzda çok daha net anlayacağız. Hemen bakalım. Carrileiro, yani namı değer Dinamo, üçlü orta sahada oynayan veya baklava dizimindeki bir orta sahanın merkezinde bulunan iki oyuncuya verilebilen destekleyici nitelikte bir görevdir. Zaten hücum ya da savunma rolü yok, sadece destek var. Orta sahanın hücuma dönük ve savunmaya dönük olan kısmında mekik dokuyan bu oyuncuların, burası kritik bir nokta, iki yönlü orta sahalardan farkı ise rakip ceza sahasına girmek yerine genelde oyunu kanatlara doğru açmaktır. Dinamo'ya sadece destek görevi verilir. Buraya kadar tamam. Yani iki yönlü orta sahamız normalde bu bölgeleri böyle koşar. İki yönlü orta saha içeri doğru gider, gol atar. Dinamo oyuncusu ise daha Mezzela'nın biraz daha defansif hali gibi diyebiliriz. Yani savaşçı orta sahadan ziyade iki yönlü orta sahanın kanat versiyonu Dinamo, net bir şekilde bunu söyleyebiliriz. Geniş alanda oyna var. Bu kadar. Sadece tek talimatı bu. Tabi pres şiddetini siz ayarlayabiliyorsunuz. Çok yukarı çekebilirsiniz. Daha fazla hücum açık verebilirsiniz. Toplu geniş alanda oyunu verebilirsiniz. Bunlar kapalı talimatlar zaten. Yani istediğinizi verebilirsiniz. Futbolcuya bağımlı bir, yani oyuncuya bağlı bir durumu artık orayı siz nasıl halletmek istiyorsanız. Dinamo'yu kısaca anlattığımızda bakın. İki yönlü orta sahaya bakın. İsteklerine. Bir de Dinamo'ya bakın. Aslında çok benzer roller gibi gözükse de Dinamo çok daha basit şeyler istiyor. Gerçekten. Bunu bilerek hareket edersek daha iyi verim alabilirsiniz. Bakın, bitiricilik istemiyor, top sürme istemiyor. Ekstra olarak iki yönlüye göre daha az agresiflik istiyor. Ama tabii ekstra istedikleri şeyler de var. Örneğin vizyon gibi ya da fizikselde sadece dayanıklılık gibi. Ama bu futbolcu rolü sandığınız kadar fizik gördüğünüz gibi yok. Orta sahanın göbeğinde daha çok istiyor. Kanatlara doğru biraz daha yapısı kırık oyuncular olabilir. İlk kontrol lazım. Ben driblingin kötü olması gerektiğini düşünmüyorum. Çok iyi olmasına da gerek yok. Ortada bir yerde olabilir. Orta yapma konusu biraz da olsa devrede olabilir. Mevcut Jason Fernandez, Gedson Fernandes artık nasıl okumak istiyorsanız durumu gibi olabilir. Pas noktası önemli. Teknik ve top kapma önemli. Uzaktan şuta çok gerek duymayacağız. Çalışkanlık, karar alma, cesaret olabilir. Pres daha fazla verirseniz özellikle iyi işe yarayacaktır. Kararlılık bence her futbolcu için önemli. Futbol menajerde. Özellikle yeni gençler için, gelişim için önemli. Ön sezi önemli. Pozisyon alma önemli. Özellikle çok girmeye gerek yok. Ama biraz iyi olursa tıpkı dribbling gibi güzel sonuçlar alabilirsiniz. Zaten geri kalan zihinsel yetenekler, pozisyon alma, soğukkanlılık, takım oyunu, top salan, vizyon hepsi çok önemli. Neden diye soracak olursanız normal orta saha oyuncularında istenen şeyler. Hem defansif görev yapıyor olması, pozisyon almayı, hem de hücumda yer alıyor olması, top salanı istiyor. Tabii ki soğukkanlılık, vizyon ve takım oyununda her orta sahada olduğu gibi önemli. Bence futbolcunun çevik olması lazım. Bir dinamo sürekli işliyor olması lazım. O yüzden çevik olmalı. Dayanıklılık %100 önemli. En önemli nokta bence oyuncuda bu. Dengeli de olmalı. Sonuçta topla birlikte ayakta kalmalı vesaire. Güçlü olmalı bence. Ateşleyici olmalı takımı. Bu şekilde görüyoruz. Çok fazla şey istemiyor. Topla çok ilişkisi yok. Dinamo'nun biraz daha basit bir rol. İki yönlü orta sahanın savaşçı orta sahayla böyle birleşimi gibi. Ben öyle düşünüyorum aslında. Daha kanatlara yayılan, daha az teknik isteyen vesaire ama çelik gibi sinirler isteyen bir rol. Önemli bir rol. Peki taktiklerde nasıl? Taktiklerde çift dinamolu 4-4-2 baklava yapılabilir zaten. En önemli rollerden bir tanesi bu. Arkadaşlar bunu yapabilirsiniz çok rahat. Eğer iki dinamo koyarsanız takımınıza bakın kanatlarda hiçbir sorununuz yok. Hatta doğru yardımcı seçmiş bunu. Mesela yardımcı destek gibi bir şey de yapsanız ya hiç problem değil. Gördüğünüz gibi. Hatta doğru oyuncuları dizersiniz.
Mesela bu daha kötü oldu da neyse. Yani doğru oyuncularla dinamolar iyi iş yapabilir. Daha sonrasında 4-3-2-1 oynayabilirsiniz dinamolarla. Çift dinamo, derin oyun kurucu savunma gibi mesela. Bir tane gizli forvet alırız. Buraya 10 numara gizli forvet. Ofansif ortası, ofansif oyun kurucu olabilir. Gibi. Böyle mesela. Böyle. Tabi buralar biraz sorun olsa da dinamolar o kadar oraları kullanmayalım ya. Biraz daha beklerle oraları kapatmaya çalışabiliriz mesela. İki yönlü bek hücuma çevirsen. Gördüğün gibi burası daha kullanılır hale geldi. Gibi. Böyle kullanabilirsiniz. Özellikle 4-3-2-1 ve 4-4-2'deki baklavada Dinamo iş yapar. 5-2-3 gibi orta sahalarda kullanabilirsiniz. Tabi o zaman teknik açıdan orta sahada çok fazla şey vermiş olacaksınız rakibe. Ama orta sahayı tutabilir yani futbolcu. Kanatlara doğru da açılır. Önemli bir nokta. Bunu da söylemek istedim. Gayet uygun bir taktik olur. Özellikle 4-3-2-1 ve 4-4-2 baklava dinamolarda. Peki ne olabilir? Göbekte oyuna kaldırırsanız daha etkili olabilir. Hücum genişliğini yaydıkça daha iyi sonuçlar alacaksınızdır diye düşünüyorum. Kaleyi gördüğünde vur. Doğru bir seçenek olmayabilir çünkü futbolcu biraz daha half space'e yakın noktaları tercih ediyor olacak. Daha sonrasında karşı presler önemli. Futbolcu pres yapmayı seviyor. Olabilir. Kontra kalklarda işe yarayacaktır futbolcu. Takıma önde pres yaptırırsanız, sert pres yaptırırsanız vesaire çok daha verimli olacaktır Dinamo diye düşünüyorum. Taktik olarak bunlar artı verebilir bize. Taktiksel dokunuşlarda. Futbolcu olarak seçerken önemlilerden bir tanesi ben gerçekten dayanıklılık, çalışkanlık, top kapma, ilk kontrol, takım oyunu, Gibi işte bilimum bir iki tane daha. Bunlarla güzel işler çıkabilir tabii ki. Teknik açıdan da iyi olursa doğru paslar vesaire vermesi artı çok fazla şey verecektir. Bunu da belirtmek istedim. Dinamo rolü kısaca böyleydi. Özellikle kanatsız taktiklerde, yani buralarda futbolcu olmadığı zaman Dinamo kullanılması tercih ediliyor. Bunu da belirtelim. Dinamo'nun ana noktası da budur. Güzel bir rol. Umarım siz de beğenmişsinizdir. İstediğiniz roller varsa yorumlarda yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Keyifli günler.